Evet, yani Yunus, ben ilk geldiğimde de yani özellikle Yunus, Emre Akbaba, Kaleci Okan, Batuhan, yani oynayarak buraya gerçekten iyi bir şekilde dönen oyuncular var. Yunus'un ilk antrenman gününden itibaren kalitesini sahada çok net görüyoruz. Belki siz de aynı şekilde gördünüz. Bunu tabii ki bütün maçlara yayarak hem Galatasaray için çok önemli, değerli bir oyuncu kazanmış oluruz. Hem de Türk futbolu için önemli bir oyuncu gelmiş oluyor. Yani Yunus'un özellikle dediğim gibi önemli oyuncu, bunun yanında akademimizden yetişmesi, Galatasaray'ın altyapısından yetişmesi de bizim için çok önemli. Yani bu oyuncular Galatasaray'a örnek oluyor, akademiye örnek oluyor. Bugün yine Hamza girdi, Baran girdi. Yani çok da sahada gerçekten kalitelerini ortaya koyuyorlar. Emin iyi oynadı bugün yine akademimizden. Yani bu oyuncuları da biz kazandıkça, alttan da daha fazla ürettikçe Yunus gibi birçok yıldızı inşallah ortaya çıkartacağız.
Hocam kamp süresinin bitmesine artık 4 gün kaldı. Bu 4 gün içinde yeni bir transfer gelebilir mi? Kampa bekliyor musunuz ya da bekleyelim mi daha doğrusu?
Yani şöyle tabii görüşmelerimiz devam ediyor. Yakınlaştığımız oyuncular var. Yani buraya mı, İstanbul'a mı artık ne zaman getiririz ama yakın görüştüğümüz oyuncular var. Yani her demin de söyledim, yani her bölgede kaliteli oyunculara ihtiyacımız var. Bunun için hem biz çalışıyoruz, yani biz teknik heyet de bu anlamda, yani hem her gün çift antrenman, bunun yanında devamlı işte gelen oyuncuları, yani düşündüğümüz oyuncuları seyrederek de büyük bir vakit harcıyoruz ama hepsi Galatasaray için, Galatasaray'ın iyi olması için inşallah elimizdeki oyuncularla gelecek oyuncular iyi bir mozaik oluşturacak.
Hocam bir önceki maç Barış Alper Yılmaz sağ bek oynadı. Bugün Cicaldau 6 numara. Aslında bir B planı hazırlığı da hem oyuncuları farklı bölgelerde değerlendirmek için bunu anlayabilir miyiz sezon
Evet.
İlave olarak Kerem de 8'de ve 10'da da görev aldı.
boyunca?
Evet, yani ikinci forvet gibi de Kerem'i düşündük.
Merkeze de çektiniz. Evet.
Yani bu oyun içerisinde birçok opsiyonlar olacak. Oyuncuların opsiyonların nerelerde oynayabileceğini hazırlık maçlarında görmek önemli oluyor. Alex'i de bu anlamda yani oyun kurucu olarak savunmanın önünde kullandık. Topun daha çok bizde kalması, özellikle iyi servis yapması, önünde de tabii ki iki tane kaliteli ayak, Emre Akbaba gibi, Sergio gibi. Yani orada topun bizde kalmasını istedik. Bu tabii ki yani Galatasaray'ın oyunlarından biri olacak. Herkesi yani ofansif anlamda, hamle anlamında birçok oyuncumuzu değerlendireceğiz.
Son sorumuz var hocam. Bugün Oliveira ilk defa 3 tane idmanla sahaya çıktı ki nasıl gördünüz?
Evet.
Biz gayet yere sağlam basar gördük.
Yani iyi gördük. Biz de tabii geç katıldı. Antrenmanlara 2 gün çıktı. Üçüncü gün bir test yaptık. Laktat testini yaptık burada. Atletik performans ekibimiz. Yani oynayabilecek durumda olduğunu söylediler bize. Yani diğer oyunculara yakın olduğunu fiziksel olarak söylediler. Onunla konuştuk. Bugün de onu takıma alışması için sahaya koyduk.
İyi de oynadı, iyi işler yaptı, kaliteli işler yaptı. Dediğim gibi biz dün hepsini çok yormuştuk. Yani bu kadar yorgun çıkmasalar bu oyun çok daha kaliteli, çok daha iyi olabilirdi ama bütün oyuncularım gerçekten bugün ellerinden geleni yapmaya çalıştılar.
Hocam Yunus sizden önce burada bizim basın toplantısına geldi buraya. Mikrofonlarımızı, sorularımızı sorarken dedi ki Oliveira dedi bize soyunma odasında da motivasyon olarak da çok faydalı olmaya başladı bir abi olarak.
Evet, yani önemli oyuncu, lider oyuncu. Yani gerçekten takımı önemseyen, yani sadece kendini yani değil, yani takımı önemseyen, takıma liderlik yapabilecek bir oyuncu. Yine yaşı büyük, yine lider oyuncularımız var, kaptanlarımız var. O da yeteneğiyle hem kalitesiyle hem de bundan önceki oynadığı kulüplerdeki yani kaptanlık da Porto'nun kaptanlığını yapmış bir oyuncu. O yüzden bu kaptanlığı da göstermesi gerekiyor. Bu bizim işimizi kolaylaştırıyor açıkçası. Yani içerideki kaptanlar her zaman teknik heyetin bir anlamda üzerindeki yükü alıyor. Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, görüşürüz.
Değerli arkadaşlar,
Okan Buruk'un canlı basın toplantısını Avusturya'dan ekrana yansıttık.
Hazırlık maçı bile olsa galibiyet güzel. İlk galibiyetini alması ne olursa olsun.
Rahatlamış zaten.
Tabii fark ettin değil mi?
Evet. O önceki <laughs> basın ya kolay değil ya. Büyük takım hocalığı falan <laughs>
Kolay değil, kolay değil.
Hazırlık
Hiç değil.
gerçekten çok zor.
maçı bile. Ben hiç takılmam, ayrı konu gerçekten yani.
Hazırlık maçlarıyla gönderilen hocalar oldu yani.
Doğru.
<laughs> O yüzden hani bu şey tabii ki Okan Buruk'un durumu için söylemiyorum ama önemli yani kazanmak.
İstiyorlar. Doğru.
Fenerbahçe mesela şimdi transferlerle ilgili çok fazla eleştiriler var. Allah'tan hazırlık maçlarında sonuçları iyi gitti. Bak kıyamet kopardı. Bir iki maçta sıkıntı olsun.
Doğru. Galatasaray ilk iki maçını kaybetti. Hele bir de o maçlardan birindeki rakibini Fenerbahçe 3-0 yendi değil mi? Mol Fenerbahçe.
Tabii.
Vay niye böyle oldu ama yani
Tam. <laughs>
Kaç tane transfer yapacak?
takılmamak gerek. Şöyle stopere en az bir, planlanan 2. Orta sahaya 2, forvet 1, 4, 5, 5, 6, 7. Minimum 5.
Maşallah takımlarımız gene 5'ten aşağı <laughs> almıyor yani.
Ama çok oyuncu da gidecek, onu söyleyeyim. 10'a yakın oyuncu da gider. Öyle söyleyeyim.
Bu kalabalıklık sorunu Fenerbahçe'de de var.
Ya
Bence olumsuz etkiliyordur.
Onu bir izah edelim aslında Selim. Arada konuştuk. Yani 35 oyuncuyla gitti Avusturya'ya. Ve hani ben Torrent'i yeri geldiğinde savundum şu anlamda. Torrent'in mükemmel hoca değil ama bazı ifadeleri doğru. Bu takım şişkin bir kadro var diyordu. Bunu hep ifade ediyorum. Şimdi geçen sene Florya'daki antrenman 11-11 çift kale 23. oyuncu Yunus Akgün. O takımda kalır mısın 23. oyuncu olsan çift kaleye giremezsen? 35 oyuncuyla Galatasaray gidiyor. Yani şimdi Oğulcan bu takımda yeri olacak mı? Aytaç olacak mı? Ömer Bayram olacak mı? Zaten <clears throat> Luyindama'yı, Sacha Boey'u, Emre Taşdemir'i götürmedi.
Akbaba mesela.
Kafadan 6 isim. Emre Akbaba olur. Bu takımda olur ve yani Galatasaray'ın en önemli rol modeli, bu ülkenin Avrupa'da en başarılı takımı Galatasaray'dır. UEFA finalini kazanan takıma bakalım. 3 tane altyapı oyuncusu var 11'inde. Emre Belözoğlu cezalı o maçta.
Evet.
Son döneme bakalım. Arda Gülen Fenerbahçe, Ahmet Can Trabzonspor, Uğurcan'dan bahsetmiyorum.
Trabzonspor.
Beşiktaş zaten Fenerbahçe derbisinin neredeyse ilk 11'in 5'i altyapıydı.
3-4 tane evet.
Galatasaray'da oyuncu atamıyorsun işte. Şimdi Hamza Akman'ı kazanmaya çalışıyorsun. <laughs> Eren Aydın, Emin Bayram. Böyle bir süreç de var. Şişkin kadro, can sıkıcı hoca içinde.
Geçen Hull City maçında bir tane sevdiğim bu işin içinde bir arkadaşla konuştum. Üç takımın altyapısını kıyasladı. Şimdi senin anlattıkların direkt aklıma o sözleri getirdi. Gayet de doğru tespitler. Fenerbahçe altyapı organizasyonu en iyi takım. Üste çıkmak çok zor. Kolay gibi gözükse de son yıllarda biraz şey oldu ama şans bulması vesaire çok zor. Galatasaray hem organizasyonda biraz eksikler var dedi, problemler var dedi. Hem de üste çıkmak imkansız dedi. Beşiktaş dedi bu ikisinin organizasyon zayıf dedi. Çok iyi değil dedi ama dedi üste çıkmanın en kolay olduğu takım ve en çok verim alan takım şu anda dedi. Bence çok da doğru. Galatasaray altyapısı altlarda hep zirvede. Yani gene
Bugün Emre Can'ın transferini konuşuyoruz İstanbulspor'dan Beşiktaş'a. O da Galatasaray altyapısı çocukluğunda olur.
şey yanlış söyleyeyim bu arada. Organizasyon çok iyi, üste çıkmak imkansız dedi Galatasaray için.
Şey diyor. Rize'den alınan stoperi mi diyorsun? Şey.
Hayır, İstanbulspor'dan da bir Emre Can, o da konuşuluyor.
Ha oradan al.
Evet, İstanbulspor'da.
O da Galatasaray çıkışlı.
Emirhan mıydı Rize'den alınan 19 yaşında?
Rize'den alınan Emirhan.
Yani
Emirhan aynen ve dediğim gibi yani organizasyon çok iyi dedi, üste çıkmak zor dedi. Galatasaray alt yaş gruplarında birçok grupta şampiyon oldu.
Hepsinde şampiyon olur. Doğru.
Yani son yıllarda daha iyi yani en azından benim gördüğüm kadarıyla ama hiç yok.
Hep şampiyon olur. Doğru söylüyorsun. Ozan Kabak 2017.
6 numara ne olacak?
5 yıl geçti.
6 numara William Carvalho için bugün olumsuz haberler aldım. Daha öncesinde zaten İdris Ege'ye 4.2 milyon euro Fransa'daki net ücreti. Üstüne İtalya ve Premier Lig'den isteyen takımlar var. O da zordu. Şu aşamada bakalım en son gündeme gelen isim, daha doğrusu yazılıp çizilen isim Amadou Diawara.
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 Gineli. Oyuncuyu da sorduğum zaman son senesi kötü, Galatasaray isterse bu transferi gerçekleştirirler. Yani İdris Ege'ye ve William Carvalho gibi zor bir transfer değil.
Anladım.
Berkan'la Taylan'ın morali nasıl?
Kötü, çoğu yerli oyuncunun zaten geçen sezon, bütün sezonun yükü, faturası Berkan'la Taylan'a kesildi ve ben her fırsatta şöyle savundum. Karakterli oyuncular bir kere bile toptan kaçmadılar.